Hepinize merhaba arkadaşlar. Açico Kafası'na hoş geldiniz. Goley hakkında çok güzel bilgiler veriyor. Bazı paylaşımlar gördüm. Şimdi arkadaşlar Goley on altı. on altı ne olabilir? on altı sonra açılabilir. Şimdi on altı ben paylaşımın hakkında on iki ne olacak yani? Acı geliyor. Acı Gore gelecek arkadaşlar. Çok net bilgi. Son dakika olarak veriyorum size. Acı Gore geliyor. Şimdi siz hangi oyunları oynayacaksınız filan. Şimdi Acı Gore gelmesi çok iyi olacak. Siz mesela Gore'yi ne şöyle oynardınız? Hangi konuda severdiniz? Hangi konuda sevmezdiniz? Üye, açık beka alımları olacak. Kapalı beka alımları olacak. Çok güzel olacak arkadaşlar. Türkiye eğitimi olacak. En çok Türkiye'den istek var zaten. John Bırak gelmeyecek. Ama ama arkadaşlar ismini unuttum lan onu. O girebilir. Kesin bir şey yok ama son sıra, yani son sıra girebilir arkadaşlar. Kesin bir şey yok ama. Son sıra vermiyorlar. Gore giriyor. Gore'ye sakın aga geliyor. Çok yakın. Çok az kaldı arkadaşlar. Hatta bu aha bu koyacağım. Sonra arkadaşlar Wolf Team Türkiye eğitimi de Gore geldikten sonra açılacak. Gore ile birlikte açılıyor Wolf Team'in. Hı hı. Sonra işte arkadaşlar ama bir sıkıntı var. Biraz uzun sürdüğü için o iki bin yirmi bir, iki bin on seri amlamları İstersen maaş çalışıyorlar. Oyuncu serini güzeltiyorlar müziğini. Hatta ben koyarım. Bak oyuncu müziğini bugün yapmaya çalışıyorlar. Düzeltiyorlar. iki bin yirmiye, iki bin yirmi ikiye göre yapacaklar. Galatasaray olacak, Fener, Beşiktaş öyle. Yani arkadaşlar çok az kaldı. Gore'nin açılmasına çok az kaldı. Açıkça kafasına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.